Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ertuğrul Gazi Son Savaş oyununda yeni bölümle birlikteyiz. İlk bölüm arkadaşlar ilgi gösterdiğiniz için ikinci bölümü çekiyorum. İlk bölümde Nazi Alman yani Alman komutanlarını öldür diye bir görev çıkmıştı. Bulamamıştık onları. Şurada mesaj bölümünde ne var? Bilgilendirme var. Bunu geçtik. Göreve bakalım. Görev yok diyor. Eski bölümü eski görevi tekrar mı alacağız yoksa yeni bir görev mi verecek? Şimdi bakacağız. Şimdi görev almaya gidiyorum. Bakalım aynı görev mi verecek yoksa başka bir görev mi verecek? Şimdi anlayacağız. Bu görevde ne kadar yiğit olduğunu gösterebilirsin. 13 tane Haçlı askeri yok etmeni istiyorum. Görev arkadaşlar, görev yok olmuş. Yeni bir görev gelmiş. 13 tane Haçlı askerini yok etmemizi istiyor. Bu sefer Haçlı askerlerini bulmuştuk diye hatırlıyorum. Haçlı askerlerini bulmak kolay. Hemen Haçlı askerlerini bulmaya gidelim. Bakalım ne taraftalar. Soldan mı gitsem sağdan mı gitsem? Bu sefer sağdan gideceğim. Ama o Haçlı askerleri şu tepenin altındaydı diye hatırlıyorum. Yine soldan gideceğim. Yoksa yerleri değişiyor mu değişmiyor mu bakacağız. Bakalım Haçlı askerleri nerede? Bu arada 6. seviyeye kadar yükselmişim. Evet, neredesiniz Haçlı askerleri? Neredesiniz? Şu tepenin altındalar. Şu aradalar ama mecburen etrafı dolaşmamız lazım. Sol taraftan da bir yol var. Şuradan gideceğim önce. İleride bir tane ova gördüm. Bakalım bunlar Haçlılar mı yoksa başka bir... Ha, şurada da var. Bakalım Haçlılarsa bunlarla görevi bitirelim. Değilse diğer tarafa geçelim. Bakalım bunlar Haçlı askeri mi? Evet, Haçlı askeriymiş, tamam. Yapıştır oğlum. Hadi aslanım. Şöyle iki kişi varken çiftli vuracağım. İkisini birden aldım. Bakalım göreve. Evet, iki tanesini yok etmişiz. Kaç tane bitirecektik? 13 tane. Gel bakayım sen de. Bir tane daha vurduk mu? Bunda acaba kılıç veya kalkan falan alma var mı yok mu bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız onlara. Bir tane daha bitirdik. Şurada iki tane var. Hatta üç tane var. Gel bakayım gel. Al bakayım. Tam isabet. Oo, çok güzel. %30 canını aldı. O vuruş çok iyi. Bu arada canımı kontrol etmem lazım yukarıda. Ne yapıyorsunuz burada? Burası oynama yeri mi? Alın bakayım. İkili vuracağım.
Şunu kullandım. Şu can mı? Evet, canı da kullandım biraz. Şu maviden biraz daha kullandım. Direkt indirdim, bitti. Gel sen de, kaç oldu? Buna az vurdu. Buna az vurdu. Kalkan kullandı çünkü. Bir tane daha vurursam ölecek. Güzel. Kaç oldu? 7. Daha var. Daha var. Hadi be, ıskaladık. Şöyle 8. Bu arada 7. seviye olmaya az kaldı. Gelelim şuna. Yetişmedi. 9 yaptık. 9 tane Haçlı askeri öldürdük. Şurada bir grup var. Şu vuruş güzel. Gruplara dönerek vurduğu zaman güzel vuruyor. Sağdakini bitirdi. Ve 7. seviye olduk. Kafası 7. seviye atlayınca bütün enerjilerimiz doluyor. Şu tarafta bir tane kelle gördüm. O kelleyi alalım. Yetişmedi. Şimdi yetişecek. Bir tane daha vurduk ama kalkan açtığı için canı fazla gitmedi. Bir tane daha vurursak ölecek. Güzel. 10 olması lazım. 12. Bir kişi daha vurursak tamam. Bir kişi daha öldürürsek bu görev tamamlanmış olacak. Onu seni seçtim ben. Vuramadım. Tamam, iki kişi bitirelim. İki kişi bitirelim. Evet, görev tamam. Sağ olasın yiğidim. Bitkileri toplamışsın. Ödülün 351 gümüş, 53 altın, 217 tecrübe puanı. Obaya dön. Dikkatli ol yiğidim, kurt kapanı bölgesindesin. Gecenin karanlığında çok sayıda düşman pusuda seni bekliyor olacak. Tamam. Yeni görev yok. Yeni görev yok. Geri dönüşte mi pusuda olacak birileri? Çok merak ettim. Normalde menüden geri dönebiliyoruz arkadaşlar. Buradan geri dönmeye çalışacağım. Bakalım söylediği gibi pusuda kişiler var mı? Bakalım kimse var. Kimse gözükmüyor. Direkt menüden obaya dön diyebilirim. Ama şöyle biraz bakmak istiyorum. Pusu musu falan var dedi. Pusu kim var? Bakacağız pusularda kim var diye.
Henüz pusuda kimse yok. Şurada bir oba daha var. Bunlar Moğollar mıydı? Bakalım. Kimsiniz siz? Eşkıyaymış bunlar. Bunlar eşkıya. Şunu öldüreyim bakayım ne kadar seviye yükselecek. Güzel. Biraz yükseldi. Direkt menüden obaya dön diyeceğim. Yeni görevi alalım. Yeni görevimizi alalım. Bakalım kaç kişi bitireceğiz şimdi. Sakın Nazi şeysi komutanı deme sakın. Sakın Nazi komutanı deme, bulamıyoruz çünkü öyle bir görev yok. Ne geldi? 23 Haçlı komutanının 24 tane Haçlı komutanı öldür diyor gene ya. Abi o Haçlı komutanlarını bulamıyorum, bulamıyorum. Bu sefer arayacağım. Bu sefer daha fazla arayacağım. O komutanları bulacağım. O komutanları bulacağım arkadaşlar. Bu sefer sağdan giriyorum. Ama Haçlı komutanının Haçlı obasında olması lazım. Hem de 24 tane diyor. Bakalım şimdi. Biraz dolaşalım. O komutanları bulmak istiyorum. Yoksa o görevden sürekli gelecek ve biz yapamayacağız. O Haçlı komutanının obasını bir bulalım. Solda bir tane oba var. Tamam. Şu önce şu sağdan gideceğim. Sağ garantiye almak istiyorum. Var mı yok mu diye bakacağım. Şuradan geçiş var mı? Var sanki. Dur. Dur dur. Geçiş var buradan. Geçiş var. Büyük ihtimal. Yok mu da? Gitmiyor mu da? Ha gidiyor. Tamam. Devam. Bana bir Haçlı obası lazım ve komutanlarının olduğu bir oba lazım. Haçlı... Aa, ileride bir şeyler parlıyor. Bakalım inşallah komutan obasıdır. Geliyorum. Moğollar çıkarmış şimdi. Dur bakalım şimdi. Dur bakalım şimdi. Dön bakayım. Okuyamıyorum. Haçlı komutan. Aha buldum. Aa, bir önceki bölümde bulamamıştım bunları. Şimdi buldum. Güzel. 24 tanenin 3'ünü alacağım şimdi. Can, bir gözümde can da. Oh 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 oh. Gelin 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 gelin. Şöyle hafiften can verdim. Bitir onu da. Bitir onu da aslanım. Güzel. 3 tane 4 tane birden aldık. Haçlı komutan obası sağ taraftaymış arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Dur, buna vuralım bir tane. O sağa sola bakıyor. Yanarsın orada. Yanarsın. Yanarsın. Bu arada 8 olduk. Harika. Dön bu tarafa. Çok kişi vurmamız lazım. 24 kişi. Gel bakayım oğlum. Al. Haçlı komutanı ve kolaymış. Bunun ilerlerinde zorları gelecektir büyük ihtimalle. Bir tane daha vurduk. Güzel. O da öldü. İkili var burada. Yetişmedi. Şöyle ikili vuralım bunlara.
Bir tane daha vur. Bir tane niye ölmüyor? Bunlar biraz zor oldu. Kolay ama komutan oldukları için zor oluyor olabilirler. Bir ikili daha geldi. Güzel. Şu maviden biraz yükselenelim. Biraz da can aldım. Kalkan falan kullanmıyorum. Aşağıda şeyim çok fazla. Bir can daha aldım. Bir can daha alayım. Maviden bir tane daha alayım. Sağdakinin ne olduğunu bilmiyorum. Alttaki özellikleri ne işe yarıyor bilmiyorum. Onları daha sonra öğreniriz. Öl artık. Sana şöyle arkadan güzel bir indirme yaptım. Kaç oldu? 12. Bir 12 daha yapmamız lazım. 12 oldu. Bir 12 daha yapmamız lazım. Ona da vur. Yapıştır şuna. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Tamam. Gelelim sana. Grup yok mu? Kalabalık yok mu? Tek tek gelmeyin. Tek tek gelmeyin. Kalabalık gelin. Şu maviden kullanalım. Bir tane daha kullandım. Candan kullandım. İkili vurdum. Birini aldık. Bir tane daha buna vurduk mu? Tamam. Sana geliyorum. Sana geliyorum. Yetişmedi yine. Biraz daha yakından atmam lazım. Tekmek de iyi can götürüyor ha. Bak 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 bak. Tekmek de iyi can götürüyor. Yani sadece kılıcı kullanmaya gerek yok. Tekmek de güzel can götürüyor. Seni sadece tekmekle alacağım. Arkadaki sakin ol. Arkadaki bırakmadı. Şöyle iki el alalım o zaman. Yapıştır oğlum. Bitir. İndir kafasına. Kaç oldu? 18. 18. Şurada ikili var sanki. Gel. Üçlü. Oh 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 oh. Maşallah maşallah. Gel bakayım. Şöyle üçlüsünün arasına gireceğim. Dur. Heh, şöyle can al. Şu maviden al. Üçünü birden aldım. Maviden kullandım yine. Candan da kullandım. Şurada bir ikili daha var. Dönerek vuruş yapıp ikisine birden hasar veriyorum. Tek tek uğraşmaktansa ikili vurmak daha iyi. Ölmediniz mi? Ölmediniz mi? Evet. Diz çökün önümde hadi. Önümde diz çökün. Kaç oldu? 23. Bir kişi daha bitirdik mi? Tamam. Görev tamam. Haçlı komutanın işini halletmiş olduk.
Direkt kafasına al. Sen gelmeseydin iyiydi. Maviden kullan. Candan da kullan. Ne oldu? Bitti. Güzel. Görevi bitirdik arkadaşlar. Sonunda Haçlı komutanlarının yerini bulduk. Sağdan gideceğiz. İki defa sağ yaptığımız zaman Haçlı komutanlarının yerini bulmuş olacağız. Obaya dön diyorum ve yeni görev alma yerine gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Bugün önceki bölümde yapamadığımız Haçlı komutanı görevini yaptık. Bir sonraki bölümde yeni görevle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.